Oğlum gel bakayım buraya. Seni yok etmezsem adıma Talat demesinler. Vay vay vay. Bizi nasıl yok edeceksin ki? <laughs> Tamam o zaman. Görüşeceğiz. Al bakalım bunu. <laughs> Ha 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 ha. Ne oldu, bir şey yapamadın. Ne oldu, kalktın mı? <laughs> Kardeşim, bilmiyorsun. Ne oldu? Böyle kaldın. <laughs> Senle ödeşeceğiz. Yani bir yere gidemeyeceksin. Öleceksin dostum. Öyle öyle. He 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 he. Vay vay vay, ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Gel hadi dövüşelim. Ne yapacaksın? Gel bakalım, gel gel gel, ne yapacaksın ki? <laughs> He? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Vaçya! Ya. Ne yapacaksın ki? Beni yenemeyeceksin. Yani. He? O ses de neydi? Hı? Bu da ne? Sibidi sibidi dom dom yesse. Sibidi double nim nim. Bu ne lan? Fıçu, fıçu. Fıçu. Bu neymiş acaba? Yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Iaa, canım acıyor. Ha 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 ha. Al bakalım bunu. Seni yok ettiğimin hayvanı. Ha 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 ha. Bakalım dostum. Öleceksin. Öleceksin.
Oha, adamı yok ettin. Ne yaptın oğlum? Sibidi dom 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 yes sibidi dabırı nim nim. Abi baksana, mavi mavi. Sen bunlara bakma. Oğlum siz nereden çıktınız yine? Bir yerden çıkmadık. Yardım etmeye geldik. <laughs> Öyle mi? Tamam o zaman. Ne yapacağız? Ne bilelim, arkada soracağız yani. Tamam tamam, arkadasız. Yani şimdi devam ke. Sibidi. Evet. Sizin ben kafanızı çok seveyim.